Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 17. Lema'nın 3. bölümünü seslendireceğim. 8. Notadan 10. Notaya kadar.
8. Nota. Ey say ve ameldeki lezzet ve saadeti bilmeyen tembel insan! Bil ki Cenab-ı Hak kemal-i kereminden hizmetin mükafatını hizmet içinde derc etmiştir. Amelin ücretini nefsi amel içine koymuştur. İşte bu sır içindir ki mevcudat, hatta bir noktayı nazarda camidat dahi evamir-i tekviniye tabir edilen hususi vazifelerinde kemal-i şevkle ve bir çeşit lezzetle evamir-i Rabbaniye'yi imtisal ederler. Arıdan, sinekten, tavuktan tut, ta şems ve kamere kadar her şey kemal-i lezzetle vazifesine çalışıyorlar. Demek hizmetlerinde bir lezzet var ki akılları olmadığından akıbeti ve neticeleri düşünmeden mükemmel vazifelerini ifa ediyorlar. Eğer desen zihayatta lezzet kabildir, cemadatta nasıl şevk ve lezzet olabilir? El cevap, cemadat kendi hesaplarına değil, onlarda tecelli eden esma-i ilahiye hesabına bir şeref, bir makam, bir kemal, bir güzellik, bir intizam isterler, arıyorlar. O vazife-i fıtriyelerinin imtisalinde Nurul Envar'ın isimlerine birer makes, birer ayne hükmüne geçtiğinden tenevvür eder, terakki eder. Mesela nasıl ki bir katre su, bir zerrecik cam parçası zatında ziyasız, ehemmiyetsizken, safi kalbiyle güneşe yüzünü çevirse, o vakit o ehemmiyetsiz, ziyasız katre ve cam parçası güneşin bir nevi arşı olup senin yüzüne de tebessüm eder. İşte bu misal gibi zerrat ve mevcudat cemali mutlak ve kemali mutlak sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in isimlerine vazifeperverlik cihetinde ayne olmalarıyla o katre ve zerrecik şişe gibi gayet aşağı bir dereceden gayet yüksek bir dereceyi zuhura ve tenevvüre çıkıyorlar. Madem vazife cihetinde gayet nurani ve yüksek bir makam alıyorlar, lezzet mümkün ve kabilse, yani hayatı âmmeden hissedar iseler, gayet lezzetle o vazifeleri görüyorlar denilebilir. Vazifede lezzet bulunduğuna en zahir bir delil, sen kendi aza ve duygularının hizmetlerine bak. Her biri bekayı şahsi ve bekayı nevi için ettikleri hizmetlerinde ayrı ayrı lezzetleri var. Nefsi hizmet onlara bir telezzüz hükmüne geçiyor. Hatta hizmeti terk etmek o uzvun bir nevi azabıdır. Hem en zahir bir delil dahi horoz ve yavrulu tavuk gibi hayvanatın vazifelerinde gösterdikleri fedakarane ve merdane vaziyetleridir ki horoz aç olduğu halde tavukları nefsine tercih edip bulduğu rızka onları çağırır, yemez, onlara yedirir ve bir şevk ve iftihar ve telezzüzle o vazifeyi gördüğü görünür. Demek o hizmette yemekten fazla bir lezzet alır. Hem küçük yavrularına çobanlık eden tavuk dahi yavrularının hatırı için ruhunu feda eder, ite atılır, kendini aç bırakıp onları doyurur. Demek o hizmette öyle bir lezzet alır ki açlık acısına ve ölmek elemine tereccüh eder, ziyade gelir. Hayvanı valideler yavrularını küçük iken vazifeleri bulunduğundan lezzetle himayeye çalışır. Büyük olduktan sonra vazife kalkar, lezzette gider. Yavrusunu döver, elinden daneyi alır. Yalnız insan nevindeki validelerin vazifeleri bir derece devam eder. Çünkü hayvanlarda zaaf ve aciz itibarıyla daima bir nevi çocukluk var. Her vakitte şefkate muhtaçtır. İşte umum hayvanatın horoz gibi çobanlık eden erkeklerine ve tavuk gibi validelerine bak. Anla ki bunlar kendi hesabına ve kendileri namına, kendi kemalleri için o vazifeyi görmüyorlar. Çünkü hayatını vazifede lazım gelse feda ediyorlar. Belki vazifeleri onları o vazifeyle tavsif eden ve o vazife içinde rahmetiyle bir lezzet derc eden Mün'im-i Kerim'in hesabına ve Fatır-ı Zülcelal'in namına görüyorlar. Hem nefsi hizmette ücret bulunduğuna bir delil de şudur ki, nebatat ve eşcar bir şevk-ü lezzeti ihsas eden bir tavırla Fatır-ı Zülcelal'in emirlerini imtisal ediyorlar. Çünkü dağıttığı güzel kokular ve müşterilerin nazarını celbedecek zinetlerle süslenmeleri ve sümbülleri ve meyveleri için çürüyünceye kadar kendilerini feda etmeleri ehli dikkate gösteriyor ki, onların emri ilahinin imtisalinden öyle bir lezzetleri var ki nefsini mahvedip çürütüyor. Bak, başında çok süt konserveleri taşıyan Hindistan cevizi ve incir gibi meyveler, meyvedar ağaçlar rahmet hazinesinden lisan haliyle süt gibi en güzel bir gıdayı ister, alır. Meyvelerine yedirir. Kendi bir çamur yer, nar ağacı safi bir şarabı hazineyi rahmetten alıp meyvesini yedirir. Kendisi çamurlu ve bulanık bir suya kanaat eder. Hatta hububatta dahi sümbüllenmek vazifesinde zahir bir iştiyak görünür. Nasıl ki dar bir yerde hapsedilen bir zat, bir bostana geniş bir yere çıkmayı müştakane ister, öyle de hububatta sümbüllenmek vazifesinde öyle sururlu bir vaziyet, bir iştiyak görünüyor. İşte sünnetullah tabir edilen kainatta cereyan eden bu sırlı uzun düsturdandır ki, işsiz, tembel, istirahatle yaşayan ve rahat döşeğinde uzananlar, ekseriyetle sayeden çalışandan daha ziyade zahmet ve sıkıntı çeker. Çünkü daima işsizler ömründen şikayet eder, eğlenceyle çabuk geçmesini ister, sayeden ve çalışan ise şakirttir, Hamd eder, ömrünün geçmesini istemez. El müsterihul atilu şakin, atalet içinde istirahat eden ömründen şikayetçidir. Çalışan ve iş gören ise haline şükreder. Külli dusturdur. Hem o sır iledir ki rahat zahmette, zahmet rahattadır cümlesi darbu mesel olmuştur. Evet, cemadata dikkatle nazar edilse bir kuvve yalnız istidat ve kabiliyet cihetinde nakıs kalıp inkişaf etmeyenlerin gayet bir içtihat ve say ile imbisat edip bir kuvveden bir fiil suretine geçmesinde mezkür sünnet-i ilahiye düsturuyla bir tavır görünüyor. Ve o tavır işaret eder ki o vazife-i fıtriyede bir şevk ve o meselede bir lezzet vardır. Eğer o camidin umumi hayattan hissesi varsa şevk kendisinin olur, yoksa o camidi temsil eden, nezaret eden şeye aittir. Hatta bu sırra binaen denilebilir, latif, nazik, su incimat emrini aldığı vakit öyle şiddetli bir şevkle o emre imtisal eder ki demiri şak eder, parçalar. Demek burudet ve tahte sıfır soğuğun lisanıyla ağzı kapalı demir kaptaki suya genişlen emri Rabbanisini tebliğinde şiddeti şevkle kabını parçalar, demiri bozar, kendisi buz olur. Ve hakeza her şeyi buna kıyas et ki güneşlerin deveranından ve seyir-u seyahatlerinden tut, ta zerrelerin mevlevi gibi devretmelerine ve dönmelerine ve ihtizazlarına kadar kainattaki bütün say ve hareket kanunu kaderi ilahi üzerine cereyan ediyor ve desti kudreti ilahiyeden sudur eden ve irade ve emir ve ilmi tazammun eden emri tekvini ile zuhur eder. Hatta her bir zerre, her bir mevcut, her bir zihayat, her bir nefer askere benzer ki, orduda muhtelif dairelerde o neferin ayrı ayrı nispetleri, vazifeleri olduğu gibi her bir zerre, her bir zihayatın dahi öyledir. Mesela senin gözünde bir zerre gözün hücresinde ve gözde ve asab-ı veçhiyede ve bedenin şerayin tabir edilen damarlarında birer nispeti ve o nispete göre birer vazifesi ve o vazifeye göre birer faydası vardır ve hakeza her şeyi ona kıyas et. Buna binaen her bir şey bir kadiri ezelinin vücubu vücuduna iki cihetle şehadet eder. Biri, takatinin binler derece fevkinde vazifeleri görmekteki aczi mutlak lisanıyla o kadirin vücuduna şehadet eder. İkincisi, her bir şey nizam-ı alemi teşkil eden düsturlara ve muvazeneyi mevcudatı idame eden kanunlara tatbiki hareket etmekle o alimi kadire şehadet eder. Çünkü zerre gibi bir camit, arı gibi küçük bir hayvan, Kitab-ı Mübin'in mühim ve ince meseleleri olan nizam ve mizanı bilmez. Camit bir zerre, arı gibi küçük bir hayvan nerede? Semavat tabakalarını bir defter sayfası gibi açıp, kapayıp toplayan Zat-ı Zülcelal'in elindeki Kitab-ı Mübin'in mühim, ince meselelerini okumak nerede?
Eğer sen divanelik edip zerrede o kitabın ince hurufatını okuyacak kadar bir göz bulunduğunu tevehhüm etsen, o vakit o zerrenin şehadetini redde çalışabilirsin. Evet, Fatır Hakim Kitab-ı Mübin'in düsturlarını gayet güzel bir surette ve muhtasar bir tarzda ve has bir lezzette ve mahsus bir ihtiyaçla icmal edip derc eder. Her şey öyle has bir lezzet ve mahsus bir ihtiyaçla amel etse, o Kitab-ı Mübin'in düsturlarını bilmeyerek imtisal eder. Mesela hortumlu sivrisinek dünyaya geldiği dakikada hanesinden çıkar, durmayarak insanın yüzüne hücum eder. Uzun asasıyla vurur, ab-ı hayat fışkırtır, içer. Hücumdan kaçmakta erkan harp gibi maharet gösterir. Acaba bu küçük tecrübesiz yeni dünyaya gelen mahluka bu sanatı ve bu fenni, harbi ve su çıkarmak sanatını kim öğretmiş ve nerede öğrenmiş? Ben, yani bu biçare Said itiraf ediyorum ki, eğer ben o hortumlu sineğin yerinde olsaydım, bu sanatı, bu kerrifer harbini ve su çıkarmak hizmetini çok uzun dersler ve çok müteaddit tecrübelerle ancak öğrenebilirdim. İşte ilhama mazhar olan arı, örümcek ve yuvasını çorap gibi yapan bülbül gibi hayvanatı bu sineğe kıyas et. Hatta nebatatı da aynen hayvanata kıyas edebilirsin. Evet, Cevad-ı Mutlak Celle Celaluhu her ferdi hayatın eline lezzet midadıyla ve ihtiyaç mürekkebiyle yazılmış ve yazılmış bir tezkereyi vermiş, onunla evamiri tekviniyenin programını ve hizmetlerinin fihristesini tevdi etmiştir. Bak o Hakim-i Zülcelal'e nasıl Kitab-ı Mübin'in düsturlarından arı vazifesine ait miktarını bir tezkerede yazmış, arının başındaki sandukçaya koymuştur. O sandukçanın anahtarı da vazife perver arıya has bir lezzettir. Onunla sandukçayı açar, programını okur, emri anlar, hareket eder. Ve evha rabbuke ilen nahl. Rabbin bal arısına ilham etti. Nahl 68 ayetinin sırrını izhar eder. İşte eğer bu 8. notayı tamam işittin ve tam anladınsa bir hadsi iman ile vesi'te rahmetuhu külle şey, rahmet her şeyi kaplamıştır. Araf 156. Hakikatini her şeyi kaplamıştırın bir sırrını ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. İsra 44. Bir hakikatini innema emruhu iza erade şeyen en yekule lehu kün feyekün. Bir şeyin olmasını murad ettiği zaman onun işi sadece ol demektir. O da oluverir. Yasin 82. Bir dusturunu fesubhanellezi biyedihi melekûtü külli şey ve ileyhi turcaun.
bir nüktesini, yani şanı ne yücedir onun ki her şeyin iç yüzü onun elindedir, siz de ona döneceksiniz. Yasin 83. Bir nüktesini anlarsın. 9. Nota. Bil ki nevi beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Dini hak, saadetin fihristesidir. İman bir hüsnü münezzeh ve mücerreddir. Madem şu alemde parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor. Bilbedahe hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. Mehasin-i ubudiyetin binlerden yalnız buna bak ki Nebi Aleyhisselam ubudiyet cihetiyle muvahhidinin kalplerini İd ve cuma ve cemaat namazlarında ittihat ettiriyor ve dillerini bir kelimede cem ediyor. Öyle bir surette ki şu insan mabud-u ezelinin azameti hitabına hadsiz kalplerden ve dillerden çıkan sesler, dualar, zikirlerle mukabele ediyor. O sesler, dualar, zikirler birbirine tesanüd ederek ve birbirine yardım edip ittifak ederek öyle geniş bir surette mabud-u ezelinin uluhiyetine karşı bir ubudiyet gösteriyor ki güya küre-i arz kendisi o zikri söylüyor, o duayı ediyor ve aktarıyla namaz kılıyor ve etrafıyla semavatın fevkinde izzet ve azametle nazil olan ve akimussalah, namazı dosdoğru kılın, Bakara 83 emrini küre-i arz imtisal ediyor. Bu sırrı ittihad ile kainat içinde bir zerre gibi zayıf, küçük bir mahluk olan şu insan, ubudiyetin azameti cihetiyle Halik-i arz ve semavatın mahbub bir abdi ve arzın halifesi, sultanı ve hayvanatın reisi ve hilkat-ı kainatın neticesi ve gayesi oluyor. Evet, eğer namazların arkasında, hususan bayram namazlarında bir anda Allahu Ekber diyen 100 milyon insanların sesleri, alemi gayipte ittihad ettikleri gibi, alemi şehadette dahi birbirleriyle ittihad edip içtima etse, küre-i arz tamamıyla büyük bir insan olup, azametine nispeten büyük bir sada ile söylediği Allahu Ekber, Allahu Ekber'e müsavi geldiğinden o muvahhidinin ittihadıyla bir anda Allahu Ekber demeleri, küre-i arzın büyük bir Allahu Ekber hükmüne geçiyor. Adeta bayram namazlarında alemi İslam'ın zikir ve tesbihiyle zemin zelzele-i kübraya mazhar olup aktar ve etrafıyla Allahu Ekber deyip kıblesi olan Kabe-i Mükerreme'nin samimi kalbiyle niyet edip Mekke ağzıyla Cebeli Arefe diliyle Allahu Ekber diyerek o tek kelime Etrafı arzdaki umum müminlerin mağara misal ağızlarındaki havada temessül edip bir tek Allahu Ekber kelimesinin aksi sadasıyla hadsiz Allahu Ekber vuku bulduğu gibi o makbul zikir ve tekbir semavatı dahi çınlatıp berzah alemlerine de temevvüc ederek sada veriyor. İşte bu arzı böyle kendine sacit ve abid ve ibadına mescit ve mahluklarına beşik ve kendine müsebbih ve mükebbir eden Zat-ı Zülcelal'e yerin zerratı adedince hamd ve tesbih ve tekbir edip ve mevcudat adedince hamd ediyoruz ki bize ve bu nevi ubudiyet ders veren Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eylemiş.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.